Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Atatürk'ümüzün de dediği gibi eserinin üzerinde imzası olmayan tek sanatkar öğretmenlerdir. Tüm öğretmenlerin ellerinden öperim. Borsamız arkadaşlar BİTGET borsası güzel bir airdrop yapıyor ve bu airdrop da çekilebilir bir airdrop. Ödül beş dolar. Referans başına da beş dolar. Kayıt linkini aşağıya bırakıyorum. Linke tıkladığınız takdirde kaydınızı tamamlıyorsunuz ve ardından arkadaşlar kayıt olduktan sonra kimlik bilgilerinizi do- doğruluyorsunuz. Daha sonrasında burada bir link var. Katıl butonuna tıklamak zorundasınız. Bunu yapmazsanız ödül gelmiyor. Katıl butonuna tıklıyorsunuz ve daha sonrasında borsaya altı yedi dolar civarında, beş dolar da olur ama altı yedi dolar civarında bir T R X gönderiyorsunuz ve bir kere al sat işlemi yapıyorsunuz. Daha sonrasında paranızı geri çekebilirsiniz. Sıfır bir ücret var. Fee ücreti yok arkadaşlar. Ee, her üç tane referans davet ederseniz on dolarlık da vadeli bonus kazanıyorsunuz. altı refer-, referansta yirmi dolarlık bir vadeli bonus veriyor. Yalnızca Türk kullanıcıları için geçerlidir. Etkinlik bitiş tarihi yirmi yedi Kasım. Ödüller de yedi gün sonra gönderilecek. Bitiş tarihinden yedi gün sonra. Şimdi detaylı bir şekilde bu linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu linkte yapmanız gerekenler detaylı bir şekilde açıklanmış. Bizler de şimdi oraya bakalım. Evet arkadaşlar, efsane cuma geliyor şeklinde başlık atılmış ve Türkiye kullanıcılarına özel. Ee, bakın etkinlik süresi yirmi iki Kasım yirmi yedi Kasım arasında. Etkinliğe şimdi katıl butonu burada arkadaşlar. Bakın buraya kesinlikle kayıt olduktan sonra, kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra etkinliğe katıl butonuna tıklamak zorundasınız. Eğer etkinliğe kayıt sayfası açılmıyorsa, dört yüz dört hatası alıyorsa lütfen sayfayı birkaç kez yenileyin. Daha sonrasında etkinliğe katıl butonuna tıklayın diyor. Etkinlik bir ve etkinlik iki için tüm kullanıcıların etkinliğe şimdi kayıt ol butonuna tıklaması gerekmektedir diye sizlere tekrardan uyarı ver-, vermişler. Arkadaşlar sınırlı süreli yeni kullanıcılara özel Bitget'e yeni kayıt olan kullanıcılar etkinlik süresi boyunca kimlik doğrulama işlemini gerçekleştirir ve spot ya da vadeli işlemlerde herhangi bir miktarda alım satım işlemi yaparsa beş dolar kazanacak diyor. Biraz önce sizlere söyledik. beş altı dolar borsaya gönderiyorsunuz. Daha sonrasında al sat işlemi yapıyorsunuz. Yalnız bunu kayıt ol butonuna tıkladıktan sonra yapıyorsunuz, tamam mı? Efsane Cuma etkinliğine özel ödül de iki yüz dolarlık Amazon, e, hediye kartı arkadaşlar. Bu muhakkak yani bu çekilişle verilecek bir kart. Umarım kazanırsınız çekilişle. Etkinlik iki eski ve yeni kullanıcılara özel ve sınırsız. Arkadaşınızı referans linkinizle Bitget'e kaydolmaya davet edin diyor. Arkadaşınız etkinlik süresi boyunca herhangi bir miktarda alım satım işlemi yapsın. Her ikiniz de kişi başı beş dolar kazanacaksınız diyor. Ya sen on tane de referans getirsen Her kişi için beş dolar kazanacaksın. Toplamda ne yapar? elli dolar. Güzel mi? Güzel. Etkinlik sırasında her üç başarılı arkadaşı davet eden kullanıcılar her üç arkadaş da on dolarlık bakın işlem bonus kazanacak. Vadeli işlem bonus kazanıyorsunuz. Tamam mı? Bu çekilmiyor. Bunu kar yaparsanız çekebiliyorsunuz. Örneğin diyor başarılı altı tane arkadaşını davet ettin. O zaman yirmi dolar değerinde işlem bonus kazanırsın. Burada örneğin diyor başarılı yirmi tane arkadaşını davet ettin. O zaman yüz dolar kazanırsın. Yani gerçekten kazançlı bir etkinlik. Muhakkak ama muhakkak kayıt olmanızda fayda var. Özellikle BİTGET borsasına kayıt olmayı düşünen kardeşlerimiz varsa bu etkinlikte en azından sizler beş dolarlık bir çekilebilir bakiye kazanıyorsunuz. Referans da yaparsan oh tadından yenmez, ne güzel. Efsane Cuma etkinliğine özel beş yüz U S D'lik Amazon hediye kartı yine üç, üç şanslı kişiye verilecek diyor. Şartlar ve koşullara buradan bakalım hemen arkadaşlar. Bakın kampanya sadece Türkiye'deki kullanıcılar için geçerli. Kullanıcıların etkinliğe katılmaları için etkinliğe katıl butonuna tıklayarak kayıt olması gerekmektedir. Aksi takdirde ödül gönderilmez diyor. Yeni kayıt olan kullanıcıların ve daha önce kayıt olup farklı kimlik doğrulamasını e, fakat şey kimlik doğrulamasını tamamlamamış olan kullanıcıların etkinlik süresi boyunca kimlik doğrulama işlemlerini yapmaları gerekmektedir diye söylüyor. Ödüller de etkinlik bitiş tarihinden sonraki yedi iş günü içerisinde borsa hesabınıza yatacağını söylüyor arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bitget'te arkadaşlar kayıt olurken sen hemen kaydını yaptın. Aynı telefondan gidiyorsun, ablanı üye yapıyorsun, babanı üye yapıyorsun, bilmem ne üye yapıyorsun ya, aynı telefon kullandığın için, aynı I P, aynı Wi-Fi kullandığın için bunu saymıyorlar. Bitget'te o, o zaman ödül göndermiyorlar arkadaşlar. Ben bunu birçok defa arkadaşlarımız sormuştu. Ben arkadaşlara bunu söyledim. Dedim ki herhangi bir işte birinin hesabını açtın mı telefonundan? Ya birinin hesabına girseniz bile ödül gelmiyor. O yüzden kesinlikle tek telefon kullanıyorsun, tek hesap açıyorsun ve etkinliğe katılıyorsun. Yapman gereken bu kadar basit. yirmi yedi Kasım'a kadar etkinlik devam ediyor. Katılırsanız kazanırsınız arkadaşlar. Ben de bu etkinliği sizlere duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Çekilebilir beş dolar kazanıyorsun. Referans yaparsan beş dolar da oradan on dolar kazanmış oluyorsun. Ve etkinliğe kayıt ol. Şimdi kayıt ol butonuna muhakkak ama muhakkak bu sayfaya gelip buraya tıklayıp kaydını yapıyorsun güzel kardeşim. Yapmazsan sıkıntı, bak sana söylüyorlar zaten. Buraya kayıt e, ol butonuna tıklamazsan ödül gelmez diye söylemişler, belirtmişler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.